Gayet uygun fiyata geliyor her şey. Ama tabii işçiliği mesela siz başkasına verirseniz işte o zaman mesela 500 liralık bir işçiliğe 1500-2000 lira yani isteyebiliyorlar. Mesela diyelim 1000 liralık malzeme aldınız. Adam geliyor 3000 lira işçilik istiyor. Ben şimdi usta değilim ama elimden geldiğince iyi kötü biraz eğri biraz düz oluyor ama yani gücümüz etkisinde yapmaya çalışıyoruz. Yapamadığımız yerlerde yardım alıyoruz. Yani elimizden geldiği kadar işte.
İşçilik şehirdekinden daha pahalı burada.
Böyle yerlerde gerçekten işçilik muazzam para tutuyor. Dediğim gibi 1000 lira malzeme alıyorsunuz. Adam geliyor 3000 lira işçilik istiyor sizden. Bu çok kötü. Gerçekten çok kötü.
Şu arkaya da depo olacak değil mi senin şu arka tarafı?
Evet.
O bütün dağınıklık toplanacak arkaya.
Burası bittikten sonra benim malzemelerim hep dağınık. Bunu herkes de söylüyor. Çok malzemem var ötebirim işte. Takım taklavat, çubuğu, motorlu desteler falan filan. Onları şuraya bir, zaten şurası duvar olacak. İki duvar öreceğim. Kapım da var, hazır demir kapı. 3 metre şöyle öreceğim duvar. Şuraya 3 metre bir 3'e 3 bir depo yapmak istiyorum.
Çok dağınık.
Ötebirimi koymak için.
Hı hı.
Ondan sonra işim bitiyor zaten.
Burası işte oda olacak. Salon artı mutfak olacak. Bitmiş halini çekeriz tabii.
Burası da ön tarafı. Burası da ön tarafı.
Şu pencere gelecek. Bak şeyi var.
Evet.
Korkuluğunu görüyorsunuz zaten.
Evet, bu da fırtınadan çinga saç gelip çarpmış, hatta bakın anteni bile ne hale sokmuş.
Kırıldı. İzmir'den getirmiştik.
Burada biz 45 gün önce bir fırtına olmuş. İzmir'deydik o zaman. Değişik bir fırtına olmuş.
Bunlar hep ikinci el aldık bu kapıları falan.
Evet. Tabi nakliye tutup İzmir'den getirdik.
Getirdik anakliye tutup. Daha temiz olacak yani, daha güzel olacak.
Evet, çok güzel olacak yani.
Kışın çünkü biz burada kalmayı düşünüyoruz.
Evet.
1+1 yetmiyor çocuğumuz olduğu için. Burası açık mutfak salon olacak işte, karşısı şey.
Kuzine sobamızı kuracağız.
Şuradan kapı olacak tuvalet banyo. Şurası mutfak.
Evet.
Köşe bir mutfak.
Açık mutfak.
Açık mutfak, işte salon artı mutfak. Burası yatak odası.
Sobamızı da şöyle kursak bile sobamızı oradan borumuzu uzatır.
Orası Ayşe Ece'nin odası.
Şöyle çıkış yaparız.
Evet.
Gayet hoş olacak ya. Zaten bu evimizin bu tarafı sağlam.
Zamanla.
Pak Amerikan siding'ti. Gayet güzel. Çatıyı da ekstra ikinci bir çatı yaptık.
Evet.
Evi aldığımızda.
Şuraları falan da kapatmamız lazım senin şimdi.
Oraları şu lambiriyle gayet güzel bir şekilde kapatılır.
Hı hı.
Yani böyle.
Bizim yolumuzu görmüş müydünüz? Şurası yol bakın. Şurası yol. Şuradan iniyoruz arabayla.
Evet.
Araba böyle. İnsanlar korkuyor bu yoldan ama Bir sürü araba girdi çıktı yani. Kiraya verdiğimiz insanların arabası da bir sorun yaratmadı.
Ama hiç yani evet, hiçbir şekilde biz ilk önce bir gözleri korkuyor ama ondan sonra zevklenip çıkıyorlar. Bunlar da benim solar lambalarım. Onları da göster. Gayet kullanışlı, çok hoş. Havuzun kenarına da koyabiliyorsun. Hiçbir riski yok.
Ikea'dan almıştık İzmir'deyken.
Ikea'dan almıştık.
İyi ki de almışız çünkü Ikea kapandı sonra.
İyi ki de, evet, iyi ki de almışız.
<laughs> Açıldı mı ama bilmiyorum şu anda da.
Gerçekten çok kullanışlı, çok kaliteli. Hani akşam üzeri mesela yazın buradan böyle yürüyorsun, yolumuz apaydınlık oluyor.
Hı hı.
Yani elektriğe de para vermez. Alıp mesela havuzu, mesela burada misafirlerimiz olduğu zaman havuzun kenarında da koyabiliyoruz. Değişik bir dekor da verebiliyor. Hiçbir şekilde suya bile düşse bir riski yok. Bunlar da <coughs> bizim küçük sebze yataklarımız. Hem dekor amaçlı.
İnanmayacaksınız ama çekyatın içinden çıktı bunlar.
Çekyat kullanmadığımız iki tane çekyat vardı.
Kullanmadığımız iki tane vardı.
Onları kırdık.
İçinden bu çıktı yani, hiç dandikmiş.
Hem dekor amaçlı yapalım dedik. Hem
Üstüne basıyoruz ya, olmuyor öyle.
de bir şeyler ekelim.
Elimizde bulduklarımızı değerlendiriyoruz. Pek satın almak istemiyoruz. Hani zaten şu an bütçemiz sıkıntılı. Buna da ekeceğiz işte. Bu da çekyatın içiydi. Altını çıkardık suntasını. İki tane bundan. Dört tane de ondan işte. Gene bir marul falan. Ne bileyim, maydanoz olur.
Evet.
Biber olur. Ekeriz bir şeyler. İyi kötü olur yani. Böyle basacağın yerler değerlenmiş oluyor yani onunla.
Evet, evet, evet.
Güzel bir şey.
Ayak altı yer olmaktan çıkıyor.
Hı hı.
Gayet de güzel olacak ya. Yani bu şekilde üçgen koyman da gayet güzel olmuş.
Şu.
Şöyle aralarından geçebilirsin yani. Bak geçen seneki şeylerimize, kerevizlerimize. Geçen sene ektik. Bu kadar oldular. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merhaba.
Merhaba.
Burayı banyo ve tuvalet yapmayı düşünüyoruz.
Banyo tuvalet yaptıktan sonra şuraya bir şey yapacağız. Duvar öreceğiz. Burayı açık mutfak yapmayı düşünüyoruz.
Burası bir duvar olacak. Açık mutfak, salon.
Bunlar kalkacak tabi. Yerine tuğla duvar gelecek. Şurayı da kapatacağız. Yani burası bir prefabrik evimiz 21 metrekareydi. İşte banyo tuvaleti 1.40 genişlettikten sonra evet, şurası şuradan bir kapı açılacak.
Şu taraftan bir kapı açılacak. Şuradan bir kapı açılacak.
Orası çocuğumun odası olacak.
Tuvalet, banyo. Hala şu banyoyu gösteriyorum. Şurası bir kapı açılacak, banyoya tuvalete giriyor.
Evet.
Burası açık mutfak.
Evet.
Burası salon artı mutfak olacak.
Açık mutfak.
Şurada bir pencere düşünüyoruz şu karşıda.
Evet. Evet.
Şurası sürgülü kapı yeri olacak.
Evet. Gayet güzel olacak. Yani evimiz 1+1'di, 2+1 olacak.
2+1'e çevireceğiz.
Evet, gayet güzel olacak. Şimdi betonuyla uğraşıyoruz. Giderlerini yerleştirdik, koyduk.
Şimdi üst betonunu attık mı kurumasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi tüm giderlerini koyduk.
Burası banyo olacak galiba, değil mi?
Evet, banyo burası. Burası duş alanı. Burası tuvalet gelecek. Buraya da lavabo geleceği için lavabo giderini de koyduk. Hepsinin ağızlarını kapattık. Bayağı güzel bir alan. Bu kadar alanda yeter. Şuraya bir duşakabin gelir.
Bu sökülecek galiba, değil mi Hüseyin?
Tabii bu sökülecek. İşte dediğim gibi bunun yerine şey gelecek.
Araya duvar.
Şu ana direkler kalacak. Şunlar ana direkler.
Bunu da çatısına kapatacağız.
Ana direkleri. Bu yerine böyle tuğla öreceğiz. Yaklaşık bir 200 adet tuğla gider yanılmıyorsam. Gördüğünüz gibi geçen yıldan da zaten hazırlamıştık. Şeyini, tavanı da lambiri yaptırdık.
Sadece duvar örecek yani.
Sadece duvar örüp bu ekleme yapılacak.
1500 lira bir masraf var.
İşte 1500 lira gibi bir masraf var ama tabii işçilik bizden.
Şuraya da kapı yapacağız bak şurası.
Evet.
Şu pencerenin olduğu yer.
Şu pencere açılıp kapı yapılacak orası. Oradan çocuğum yani iç diğer taraftan dolaşıp yatak odasından dolaşıp.
O da. Ben diyorum hani şu Amerikan siding görüntüsünü kapatmak için, bir de şu pencereyi kapatmak için.
Evet, o betopan alıp evet, evet, gayet güzel olur, hoş olur.
Burası kapı olacak. Betopanla böyle yapıp üzerine boyayabiliriz.
Çok güzel olur. Çok hoş olur. Evet, gerçekten güzel olur yani.